Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S P S S ile korelasyon analizi nasıl yapılır bunu göreceğiz sizlerle birlikte. Ama onun öncesinde korelasyon analizi nedir? Niçin ihtiyaç duyarız? Bunlardan bahsetmek gerekiyor arkadaşlar. Korelasyon analizi e, öncelikle bir değişkenler arasındaki ilişkiyi tespit etmek amacıyla kullanılan bir analizdir. Niçin ihtiyaç duyarız? Öncelikle şunu tespit etmeye çalışırız biz. Bu değişkenler arasında bir ilişki var mı? Bu değişkenler birbirleri üzerinde farklılık oluşturuyor mu? Bunu tespit etmemiz daha sonraki aşamalarda değişkenlerin birbirlerini etkileme düzeylerini belirlemek açısından önemlidir. Aslına bakarsanız korelasyon bir ön analizdir diyebiliriz. Çünkü öncelikle değişkenler arasında ilişki olup olmadığını tespit ederiz. Daha sonra bu değişkenlerin birbirleri üzerindeki etkisini tespit etmeye çalışırız. Burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi korelasyon analizi bize nedensellik vermez arkadaşlar. Yani hangisi hangisinin nedenidir, hangisi hangisinin sonucudur bu noktada yorum yapmamız doğru değil korelasyonda. Bunu literatür doğrultusunda yapabilirsiniz. Ancak eğer bir değişkenin diğeri üzerinde etkisini belirlemek istiyorsanız bu bir regresyon olabilir. Bu bir yapısal eşitlik modellemesinde bir yol analiziyle gerçekleştirilebilir ama korelasyonda bunun hakkında fikir beyan etmiyoruz arkadaşlar. Korelasyon soruları hakkında şöyle konuşacak olursak, örneğin şu soruya bakarsanız böyle bir veri setim var benim. Veri setimde dijital okuryazarlık, yaratıcılık, işbirlikçilik ve eleştirel düşünme ile ilgili beceriler var. Ee, ölçekler üzerinden toplanmış veriler var. Örneğin diyor ki dijital okuryazarlık ile yaratıcı düşünme arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Korelasyon sorularında ilişki sorulur arkadaşlar. Anlamlı bir farklılık var mıdır şeklinde sorulmaz. Aralarında anlamlı bir ilişki var mıdır şeklinde genellikle e, İngilizce söyleyecek olursak relationship şeklinde sorulur e, sorularda. Peki, şimdi bizim elimizdeki veri setini tanıyalım, birlikte korelasyon analizi yapalım. Elimizde e, bir dijital okuryazarlık ölçeğinden toplanmış on soruluk ölçekten toplanmış bir veri var. Yaratıcılık ölçeğiyle toplanmış sekiz soruluk, işbirlikçilikle toplanmış dört soruluk ve eleştirel düşünme ile ilgili toplanmış beş soruluk bir ölçek var. Bunun verilerini şöyle S P S S üzerinde görelim arkadaşlar. Şöyle on soruluk dijital okuryazarlık, tek boyut bunlar. Bu arada bu yaratıcılık da alt boyutlar, bir ölçeğin alt boyutu ama e, bu tamamı yaratıcılık düzeyini gösteriyor. İşbirlikçilik dört soruluk tek boyut olarak düşünebilirsiniz. E, bunlar bir ölçeğin alt boyutları ama bağımsız olarak değerlendirilebiliyor, işlenebiliyor. Eleştirel düşünmede beş soruluk bir ölçek. Öncelikle yapmamız gereken bu e, doğrudan boyutlar arasında ilişki olup olmadığını sorduğumuz için arkadaşlar dijital okuryazarlığın ortalamasını hesaplattım ben. Dijital okuryazarlığın ortalamasını hesaplattım. Yaratıcılığın, işbirlikçiliğin, eleştirel düşünmenin ortalamasını hesaplattım. Eğer e, bu ortalamayı nasıl hesapladığımızı öğrenmek istiyorsanız daha önceki videolarımızda Compute Variable'la nasıl hesaplandığını göstermiştik. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi dijital okuryazarlık, yaratıcılık, işbirlikçilik, eleştirel düşünmenin ortalamasını hesapladık. Bakalım aralarında anlamlı bir ilişki var mı, bunu tespit edelim. Öncelikle Analyze diyoruz. Burada Correlate bizim e, korelasyon analizi yaptığımız bir bölüm e, ve buradan bivariate'i seçiyoruz arkadaşlar. Bivariate e, değişkenler arasında basit korelasyon e, hesaplaması yapmak istediğimizde kullandığımız bir bölüm olarak söylenebilir arkadaşlar. Şöyle dijital okuryazarlık ve soruyu da şöyle bir hatırlayalım. Dijital okuryazarlıkla yaratıcı düşünme arasında bir ilişki var mı? Şöyle hangileri arasında ilişkiye bakmak istiyorsanız şu kısma aktarıyorsunuz. Burada correlation e, katsayılarında Pearson'ı mı hesaplamak istiyorsunuz, Kendall's Tau'yu mu, Spearman'ı mı hesaplamak istiyorsunuz? Bunlar e, örneğin Pearson verilerimiz normal dağılıyorsa parametrik bir korelasyon analizi testidir. Spearman non-parametrik korelasyon analizi testidir arkadaşlar. Kendall's Tau çok yoğun kullanılmıyor ama e, bildiğim kadarıyla yine e, non-parametrik testlerden birisi arkadaşlar. Bir de bu testlerin seçilmesinde e, verilerin sürekli mi, kategorik mi, yani nominal, ordinal, e, eşit aralıklı, eşit oranlı olup olmadığı da önemli. Bununla ilgili kitap bölümlerine bakarsanız onlar bize bu noktada tavsiye veriyorlar arkadaşlar. Ama bizim buradaki verilerimiz eşit aralıklı ölçeklerden elde edilmiş veriler olduğu için parametrikse Pearson'ı kullanacağız. Non-parametrikse Spearman'ı kullanabiliriz arkadaşlar. Burada significance var. Two-tailed, one-tailed. Hani Z dağılım üzerinde iki uçta mı arıyoruz? Tek uçta mı arıyoruz? Bir uçta mı arıyoruz? Yani yönlü bir hipotez mi oluşturulmuş, yönsüz bir hipotez mi oluşturulmuş? Biz genellikle yönsüz hipotez üzerinden bu işlemi gerçekleştiriyoruz, eğer bir yön tahminimiz yoksa e, ve anlamlı korelasyonları işaretlemesini istiyoruz. Burada korelasyonun standart ortalamalarını ve standart sapma değerlerini de vermesini istiyorsak, çünkü betimsel olarak belirtmemiz gerekebilir, bunu seçiyoruz. Eğer eksik ya da hatalı verileri dahil etmesin diyorsak, listwise'i sadece ilgili analizde eğer eksik ya da hatalı varsa, eksik veri varsa onları dahil etmesini istemiyorsak pairwise'i pairwise'ı seçmeyi seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra başka bir işlem yapmamıza gerek yoktur. Şuradan OK diyelim. Bakalım aralarında anlamlı bir korelasyon var mı?
Şimdi biz burada tablolarımızı bu arada A P A formatına uygun hale getirdik. A P A formatına uygun hale getirmek için ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Daha önce yayınladığımız videolarda var. Tablolarımızı A P A formatına nasıl uygun getirebiliriz? Ee, böylelikle korelasyon analizimizi gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Ee, bu korelasyon analizinde örneğin e, yaratıcılıkla dijital okuryazarlık arasında e, anlamlı bir ilişki var. sıfır nokta sıfır bir e, anlamlık düzeyinde sıfır nokta yirmi dokuz. Şu sekizden dolayı sıfır nokta otuz olarak yuvarlayabiliriz arkadaşlar. sıfır nokta otuz düzeyinde anlamlı bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Hemen başka bir analiz daha yapalım. Bu analizlerin A P A formatına göre yorumlanmasını bir sonraki videoda yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle correlate, bivariate, şöyle başka bir analiz daha yapalım. İşbirlikçilikle eleştirel düşünme arasındaki ilişkiye bakalım. Şöyle yine Pearson, Means and Standard Deviation seçili zaten. Heh. Bunların arasında da anlamlı bir ilişki olduğunu görüyoruz. İşbirlikçilikle eleştirel düşünme arasından da arasında da anlamlı düzeyde bir ilişki varmış arkadaşlar. Yine sıfır nokta sıfır bir düzeyinde. Ee, bazen şu da karşımıza çıkabilir. Bunu da hemen yapmak istiyoruz. Eğer maddeler arasındaki ilişkiye bakmak istiyorsanız da bu da yine e, bivariate üzerinden yapılabilir. Böylelikle maddelerde ölçekle alakasız olduğunu düşündüğünüz madde olursa bunları tespit etmenizi sağlar. Mesela D birden D ona kadar verilerimiz arasında bakalım anlamlı ilişki olmayan madde var mı? Ya da ters madde var mı? Şöyle bakalım. Dikkat ederseniz hepsi anlamlı ilişki. Yani bu boyuttaki tüm maddeler dijital okur yazarlıkla ilişkilidir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de e, birden fazla değişkenin arasındaki korelasyona bakmış olduk. Bir sonraki videoda bu değerlerin yorumlanmasını, raporlanmasını, A P A'ya göre raporlanmasını yapacağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.